Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi anne.
Bugün ne yapıyoruz kızım? Elimizde bir hazine haritası var ve bu hazine haritası ile birlikte hazine avına çıkacağız Afoş'la birlikte. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Hazine avı başlasın. Şimdi Afoş sen biraz hazineyi incele bakalım. Annesi de direkt hazineyi çeksin arkadaşlar tam olarak. Şimdi şöyle şu, hayır şu an gitmiyoruz.
Tamam, gidiyoruz.
Bir dakika kızım. Ben de tam inceleyeyim bakalım hazine nerede? Bir zamanlar oyun evinin derinliklerinde kaybolmuş eski bir hazine varmış kızım. Bu hazine Afoş hazine sadece cesur ve zeki bir maceracı tarafından bulunabilirmiş. Gel şimdi maceraya hazır mısın? Hadi bakalım, gel bakalım.
Hadi. Hadi gidelim.
Arkadaşlar hazine burada. Bakalım Afoş hazineyi bulabilecek mi? Şöyle şunu çıkarayım, göremiyorum çünkü.
Yes, yes.
Afoş gel buraya. Şimdi hemen planı kuralım. Nereden gideceğiz? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi biz buradayız kızım. Görüyor musun? Bu sensin, bu benim. Annesi göster bakalım arkadaşlar, bu benim, bu Afoş. Şimdi bu oda salondayız. Salonda olduğumuz için çıkacağız ve nereye gideceğiz kızım? Ördeğin yanına. Yolu gösterebilir misin bize? Çabuk haydi başla. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz.
Önce buradan gitmemiz gerek.
Evet. Aranan ördek burada. Afoş, ördeğin etrafında üç kez dönmemiz gerekiyormuş. Dur ben de geleyim. Dur ben de geleyim. Döneceğiz, dur. Başım döndü.
Bir de ay ay ay.
Arkadaşlar şimdi ördeğe soru soracağız Afoş. Gel bakalım. Ördek kardeş. Ördek kardeş. Buradaki hazinedeki yeri biliyor musun acaba? Merhaba. Ben bilmiyorum ki. Lan nasıl bilmiyorsun oğlum? Söylesene nerede? Tamam tamam kızma. Şimdi söyleyeceğim. Hazine şu ileriden gidince hemen solunuza düşecek. Oraya gidince bir oyun evi göreceksiniz. Bu oyun evinin içerisinde bir yerde. Ama dikkatli olun. Orada sizi koca ayı bekliyor. Koca ayı sizi yemeden kaçın. Anlaştık mı? Anlaştık be. Hadi Afoş gel bakalım plan kuralım. Şimdi buradan gidince annesi şöyle çekelim haritamızı da. Bu ördeğin yanına geldik. Üç turumuzu aldık. Ördek kardeş sağ olsun söyledi. Şimdi bak burada ben, ben şeyim varmış, kayağım. Buraya gidince şu evin içerisine gireceğiz. Hazine burada, tamam mı? Şimdi ama bu hazine ya şöyle olacak. Burada bizi ayı bekliyor. Ayıya karşı önlem aldın mı? Ne aldın ayıya karşı önlem? Gel bakalım. Hadi, hadi gel. Koş, dur bir dakika dur. Afoş arkama saklan. Ayı orada. Gel buraya. Şimdi gel. Aa evet. Haritada görünen kayak burada. Afoş.
Kayağımız burada arkadaşlar. Gel buraya. Şimdi onunla ben savaşırken sen evin içerisine dalacaksın, tamam mı? Gel. Hayır. Haritayı buraya bırakalım. Şimdi gel bakalım Afoş. Ayıya ben saldıracağım. Ayıyla mücadele ederken sen arkama saklan, tamam mı? Sonra kapıyı açacaksın ve bir anda evin içerisine dalacaksın. Bakalım hazineyi bulacak mısın?
Evet. Şuradan tut.
Ayı kardeş de gelsin konuşsun. Sizin buraya girmenize izin vermeyeceğim, tamam mı? Tamam mı dedim size? Ayı kardeş olarak hiçbirini oyun evinin içine sokmayacağım. O hazine bizim bizim kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi Afoş'u arkama aldım. Hazine... Ayı, hayır gel, ayı seni yiyecek, gel. Şimdi ayıya saldırınca sen direkt oyun evine gideceksin, tamam mı Afoş? Anlaştık mı?
Anne.
Afoş ben saldırdım. Aa, Afoş oyun evine gir. Çabuk. Afoş mücadele veriyorum. Gir oyun evine.
İşte.
Ayı beni yiyor arkadaşlar. Hazineyi bulun. İçeride dur, içeride dur. İçeride dur. Gelsin bakalım arkadaşlar. Aa, ayı beni yiyor arkadaşlar. Aa, aa, Afoş içerideki e, tavşan kardeşle orada köpek kardeşler var. Onlara söyle gelsin çabuk. Ayıya karşı tek mücadele.
Köpek kardeş. Çarşan kardeş. Hemen değil.
Çabuk köpeği de çağır, köpeği de.
Köpek, köpek.
Çabuk çabuk. Ayı beni yiyor arkadaşlar. Kurtarın. İmdat.
İşte köpek.
Bu köpek değil ki, bu panda. Çabuk.
Panda değil köpek.
Yok orada.
Aa, maymun.
Maymun kardeş.
Fili gönder. Fili, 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 fili.
Maymunla fili getir, fili, fili.
Köpek bu.
Oyuncak arkadaşlar yardım ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi gel ayı üzerinden alın. Ayı beni parçaladı.
Bir dakika, bu durdu aşk.
Hadi kutuyu getir. Kutuyu getir, tamam kutuyu getir. Hazineyi de.
Az dur dur durdu. Durdu.
Durdu mu?
He, niye durur?
Niye?
İşte hazineyi açıyoruz.
Orada bir şey yazıyor ha herhalde.
Wow.
Ha.
Çok güzel.
Evet fil kardeş kurtar beni. Tamam tamam. Seni kurtarmaya geldim. Hiç üzülme, tamam mı? Ayıyla mücadele ediyor arkadaşlar. Aa, tavşan da geldi. Evet. Afoş gel, hazineyi aldın gel Afoş. Evet. Kurtuldum. Afoş gel, buldum mu hazineyi? Al sana. Al sana. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, hazinemiz burada. Bakalım içinden ne çıkacak? Haritaya bakalım tekrardan. Ayıyla mücadelemiz bitti Afoş. Burada tam hazine içindeydi. Bakalım hazinede ne var arkadaşlar? Aa, hazinede devasa şeyler var. Afoş hepsi senin mi? Oyun arkadaşlarına vermeyelim mi? İnek kardeş çabuk gel sen de ye.
Panda sen de ye. Hadi. Hepiniz yiyin. Pika pi. Bu da gelsin. Fil sen de ye. Beni kurtardın ayının elinden. Tırtıl sen de ye. Arkadaşlar bu hikayemiz de burada bitti. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Afoş sen de kanalımıza.
<laughs> Görüşürüz.
Afoş.
Hı hı.
Hazinede dağıldı Afoş. Evet, <laughs> görüşürüz.
Evet. Yemeklerimiz hazır. Yemeklerimiz pişti. Ama yemekler biraz çok sıcak. Ee, ne yapsak ki acaba soğuması için soğuyana kadar?
Vallahi hatun istersen şeye gidelim, ormana gidelim, biraz yemeklerimizi yiyelim. Ormana gidip biraz gezeriz, hem o arada da yemeklerimiz soğumuş olur. Çocuğum sen ne diyorsun kızım?
Olur baba, olur baba. Çok da sevinirim.
Hanım, hatun sen ne diyorsun?
Yürüyüş. Olur, yürüyüş yapmış oluruz baba ayı.
Evet, koca ayılar şu anda ormana doğru gezintiye çıkarken ormanın derinliklerinde bir kız çocuğu var.
Çok acıktım.
Ne oldu anlamadım.
Çok acıktım çok.
Ben bu ormanda ne yapacağım de ki tek başıma ya? Nereden yemek bulacağım de ki?
Nereden yemek bulacağım?
Sesli ama kızım.
Yerden yemek bulacağım. <laughs>
Evet, Afoş şu an yemek arayışı içerisine girmişken aa bir anda yemek buluverir.
Bakayım bu üç karşıya.
Hayır, o sıcakmış.
Sıcak çok.
Of de ki yandım yandım. Yandım de ki çok sıcak. O da mı sıcak Afoş?
Bu da çok sıcak.
Evet.
Bakayım bu sıcak mı?
Evet.
Çok bir de sıcak. Çok güzel.
Afoş küçük ayının yemeğini yiyor.
Nem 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 nem.
Şu anda soğumuş olan yemeği Afoş afiyetle yiyor arkadaşlar. Aa, evet Afoş koca ayının çocuğunun yemeğini yedi. Neler oluyor? Şu anda ne yapıyor ya? Afoş yatmaya gidiyor. Evet. Biraz yedikten sonra birazdan yatacak arkadaşlar. Koca ayının güzel yemeğini yedi. Eyvah! Koca ayı eve gelirse baba ayı ve anne ayı ne yapacak Afoş'a? Neler olacak? Evet arkadaşlar, şu anda Afoş çikolatasını yedikten sonra bir anda masada uykuya dalıverecek.
Aa, ne oldu? Uykum geldi de ki Afoş.
Okumda da
Biraz uyusam iyi olacak de ki.
bir alacağım ya.
Tamam hadi iyi geceler kızım. Evet arkadaşlar, Afoş şu an uykuya daldı ve biz hemen şu anda anne ayı, evet şu anda çocuk ayı yemeklerini yemeye gelmişler.
Anneciğim, anneciğim.
Hatun soğumuş mu ya yemek? Evet soğum.
Evet, soğumuş yemekler artık yiyebiliriz.
Hadi o zaman. Hadi o zaman yiyelim hatun. Hadi gelin bakalım.
Anneciğim, anneciğim, benim yemeğim yok. Birisi benim yemeğimi yemiş. <laughs>
Nasıl yani kızım, nasıl senin yemeğini yer ya?
Bilmiyorum baba, yok işte yemeğim. Bak işte boş yemiş birisi.
Hani bir bakayım hele, bir bakayım.
<gasps> Aa, inanamıyorum. Bu kase boş. Orada biri mi var? Sanki şurada birisi var.
Ya hatun bu kim girmiş olabilir ki?
Herif, herif, gel bak gel. Şurada ayağı görünüyor.
Nerede hatun, nerede?
İşte şurada kızımızın yatağında.
Dur bakayım, dur bakayım bu ayı. Bu kim bu kim? Gelen kim bu ya?
Kızımızın yatağında işte.
He?